Hayırlı günler. Çok güzel bir hava. Şimdi Sarem ne yapacak? Geç bakalım Sarem. Sare ile fırına gidiyoruz pide almaya Paşabahçe'ye. Ben her gün yürüyüş yapıyorum böyle. Şimdi Sare'yi çekeceğim. Şöyle bir duvarımız var. Sare çok seviyor orada. Sonuna kadar yürüyor düşmeden. Benim elimi tutmadan. İlle ki beni gösterin dedi. Tabii Sarem yeni ayakkabıları, ışıklı ayakkabıları giydi. Şu anda yürüyüşteyiz. Bayağı bir yol var. Şöyle. Çok ses geliyordur ama. Ay şu yürüyüşe bak, şu yürüyüşe. Yürü yürü, çekiyorum, yürü. Yürü. <laughs> Yürü.
Korunmayın dedesi bunu.
Yürü. Şöyle bir kaldırım var. Çok seviyor. Her geldiğimizde buradan yürüyecek. Elini tutmayacağız, düşmeyecek. Dengeyi sağlıyor. Ben diyor şey olacağım. Ne olacaksın sen? Ay unuttum da söylemeyi. Yeter mi bu kadar çektim? Çekeyim mi? Tamam. Bak düşmedi. Bayağı yolu var hala. Babaannesi de bu sayede yavaş yavaş yürütüyor. Akıllı kızım, el salla. Tamam. Kendini vermiş oraya. Düşmemesi gerekiyor. Kazanması gerekiyor. Her seferinde kazanıyor. Herhalde bu ikiz burcu çok inatçı mı oluyor? Kazanması gereken bir burç mu oluyor? Benim demeyi seviyor. Ben birinciyim. Ben yaparım. Gerçi oğlum da Aslan Burcu. O ama bileğinin gücüyle kazanan bir çocuk. Gerçekten. Evet, çekiyorum seni. Devam ediyorum. Arada bir ağaçları da çekeyim ya. Tabii bu tarafımız cadde. Gördüğünüz gibi çok ses olabilir.
Bu videoyu belki şeyde Esra paylaşır. Sare'nin sayfasında. Evet, kazanıyor Sare.
Birazcık daha kaldı.
He?
Daha kaldı.
Yolu yarıladın ama sana söyleyeyim. Başardın.
Hayır.
Az kaldı.
Kaldı.
O çizgiden kesinlikle çok güzel gidiyor ama. İnat inat. Yapacağım dedi mi yapıyor. Şimdi daha rahat yürüyor tabii. Daha bilinçli. Şu anda bu kadar yol daha olsa yine yürür. Düşmeden. Bayağı bir yol varmış diyeceksiniz ama var gerçekten.
Bir tane daha.
Annesine dedi bak ki yürüdüğüm yolu size atacağım dedi. Babaanneme çektirip. Ben dedi kazanıyorum, düşmüyorum.
Arabaya bakmıyorum.
Hadi yürü yürü. Çekiyorum seni, yürü. Tam çekebilmek için. Çok az bir şey kaldı. Bayağı bir mesafemiz vardı ya. Hadi bakalım, az kaldı, başaracaksın. Çok az kaldı. Hadi bakalım, bitime geldi. Alkışlıyorum seni. El salla. Başardım de. Başarı böyle olur.